Ben Ümit Erboz. Balat'ta eskicilik yapıyorum. Aynı zamanda mezat yapıyoruz.
380 liraya satıyorum.
Benim özellikle aradığım Fetih Suresi gümüş işlemeli.
Açıyorsun bunu.
Aa, tuvalet.
Ama menşei nedir, tarih nedir?
Bugün buraya dedemden kalan yadigar köstekli saatin değerini öğrenmek için geldim.
Aşağı yukarı biz her mezatta 500-600 ürün satıyoruz minimum.
50 geldi, 100 lira geldi, 100 liraya 120 lira var mı? Sat! Tamam, evet, 2100 lira Yücel'e gitti. Hayırlı olsun Yücel kardeşimize.
Evlenecek bir arkadaşımızın düğünü için bir hediye almaya geldik, seçmeye geldik.
Çok hoş bir renktir. Hem de çok güzel bir modeli vardır.
Biz eskiciyiz, eskiciyle kalacağız. Balat'ı anlatmak zor ama gelen Balat'ı yaşarken benim anlatacağımdan çok şey daha fazla görür, çok şey daha fazla hisseder.
Ömer abi hoş geldin.
Hoş bulduk Ümit.
Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor.
Vallahi sen var ya sadece turşu yemek için geliyorsun ya Balat'a. Bazen kıskanıyorum yani.
Ümit herhalde karıştırıyorum, ben hayatımda turşu yemedim. <laughs> Ölsem diyemem yani.
Sen kılıçları görmek için bahane arıyorsun.
Bilmiyorum, çay içmeye gelmiş olabilirim. İsmim Ömer Kanbak, makine mühendisiyim, ticaretle uğraşıyorum. Aynı zamanda koleksiyonerim. Osmanlı savaş ekipmanları, kılıçlar, kamalar, bu tarz ekipmanları topluyorum. Aynı zamanda Osmanlı paşa kıyafetleri, Kafkas kıyafetleri koleksiyonum da var. Av bıçakları koleksiyonum var. Dolayısıyla geniş bir alanda koleksiyon yapıyorum ama en öne çıkan Osmanlı savaş aletleri.
Sana bahsettiğim eserler geldi. Bir iki tanesi var. Birini bakıma gönderdim. Bir temizliği yapılsın. Ama ondan önce görmeni istediğim bir yatağınımız var. Senin koleksiyona yakışacak bir parça. Dilersen istersen isteyen çocuklardan bir bak.
Bakalım, yatağın deyince biliyorsun ilgimi çeker. Sevgili dostum Ümit beni çağırdı. Yeni bir yatağın geldiğini söyledi kendisine, Girit yatağını. Özel bir ürün olduğunu söyledi. Onu görmek amaçlı geldim. Valla Ümit'ciğim bu arada 3 tane Girit yatağın oldu bende. Geç kaldın sen <laughs> biraz galiba ama <laughs> onu da söyleyeyim. Gerçi bu da bakacağız. Bunları sadece savaş ekipmanı gibi görmemek lazım. Aynı zamanda da bir sanat eseri olarak görmek lazım. Çünkü hepsinin değişik özellikleri var. Yani bir yatağında çok farklı şeyler görebilirsiniz. Kuyumculuk sanatını görebilirsiniz, işleme sanatını görebilirsiniz, makine mühendisliği, metal işlemeyi görebilirsiniz. Benim özellikle aradığım, yine bir iki tane bende var ama Fetih Suresi, gümüş işlemeli. Bu biraz sade kalmış <laughs> benim aradığıma göre. Biraz da şeylere, tabii bunlarda tadilatlar da oluyor biliyorsun. Yani emin olmak gerekiyor ki bunun yanaklarında Olabilir gibi duruyor. Bunun dışında geçmişimizle alakalı eski varlıklarımızı, değerlerimizi korumamız amacında çok önemli. Bunların bazılarını Avrupa'dan getirip topluyoruz. Milli değerlerimizi geri getiriyoruz. Çünkü oralarda hak ettiği değerleri bulamıyor. Ait olduğu topraklara dönüyor. Elde edebildiğimiz kadar, toplayabildiğimiz kadar toplamaya çalışıyoruz. Buna ne değer biçiyorsunuz?
Abi şimdi buna çok uygun bir rakam söyleyeceğiz ki en azından sana sahiplendirelim. Bu arada o gördüğüm birkaç tane boşluklardan bir tanesine biz ürün vermiş olalım. Tedariğini biz yapmış olalım. Çünkü aynı zamanda bir müşteri ilişkimiz olduğu gibi aynı zamanda bir abi kardeşliğimiz de var.
Tabii karşılıklı danışıyoruz aynı zamanda.
Evet.
Birbirimizin danışmanıyız diyelim.
Doğru söylüyorsun. Bizim de aslında sizlerden çok öğreneceğimiz şey var.
Tabii.
Yani çünkü sen artık oldukça üst düzeye çıkarmaya başladın kılıçları. Dolayısıyla bizim de sizlerden öğreneceğimiz durumlar var. Bunun için de abi rakam senin için uygunsa 25 bin lirayla rafa yerini bulsun istiyoruz.
Ümit, aradığım ürün değil. Ama dediğim gibi her ürünün bir şeyi var, ederi var. 15 bine verirsen ben bunu ki çok yeni 15 bine ben sizden bir tane daha Girit yatağını aldım.
Evet, evet.
Onun yanına belki koyarım yani. Koyarım. Bunları bu şekilde temin edip bakıp değerlerini verip daha sonra belki müze bazında, özel bir müze bazında insanların da görmesine açmak gibi bir idealim ya da düşüncem var diyebilirim. Yani dediğim rakamlara gelebilirseniz değerlendirebilirim ben de yani.
Ya bunun için son yapabileceğimiz 23 bin lira olur abi.
Ümit'ciğim şöyle söyleyeyim, ben de hani bir adım atıp 17 bine kadar çıkarım. Ama yani diyebileceğim benim de 17. Anlaşmak zorunda da değiliz. Sonra ikimiz de düşünüp tekrar da şey yapabiliriz.
Maksat burada zaten tabii maksadımız burada zaten bunu sana satıyor olabilmek değil, sahiplendiriyor olabilmek.
Mutluya ya da mutsuza erdirebiliriz hikayenin sonunu.
Burada hem sen en uygun fiyata, ben de zarar etmeyeceğim rakama satıyor olmam lazım. Şöyle yapalım o zaman abi. En azından ben kar etmeyeyim, zarar da etmeyeyim. Senin için uygunsa 20 bin lira diyelim o zaman. Rafta yerini bulsun. Senin için uygunsa, yoksa hiç sıkma kendini.
Aynen ben 17'de kalayım.
Tamam.
Benim şey yerim orası. Belki hani bir iki gün sonra birimiz fikir değiştirebiliriz. Ben ya da sen. Haberleşiriz seninle.
Tamam öyle yaparız.
Ama daha iyi ürünlere her zaman açığım yani.
Aa, biliyorum, biliyorum, biliyorum.
Daha çeşit.
Geldiği vakit haberin olacaktır zaten.
Ki zaten hep böyle oluyor.
Bir üst düzey kılıcım var. İlerleyen vakitlerde gelecek altın kakmalı. Fetih Suresi'nden ilk ayetler var yine üzerinde altın kakma. Bir de kofkari yine gümüş işçilikli gelecek. Onları paylaşırım seninle abi. Onlar da zaten anlaşmama gibi imkanımız yok. Çünkü bir fiyatı yok. Yani bir rakamlandırabileceğimiz bir kılıç değil. Biz karşı tarafla anlaşırsak ilk görecek olan kişi sensin. O zaman da en azından el sıkışmış oluruz. Hiç sıkıntı değil abi. Ticaret olması şart değil.
Aynen.
O zaman bir yemeği hak ettik abi.
Ettik yiyelim. Çok pazarlık ettik.
Bir dahakine ticaret olur.
<laughs>
Biz yemeğimizi yiyelim, altyapısını oluşturalım.
Aynen. Anlaştığımız zaman diyet yaparız. Anlaşamadığımız zaman yemek yeriz.
<laughs> Hadi gel.
Hadi gidelim.
<laughs>
Nasıl gidiyor Selman?
İyi abi vallahi uğraşıyoruz.
Yeni bir şeyler var mı?
Mücadele devam. Var abi, çok ilginç bir şey geldi. Hakikaten vallahi iyi olacak hastanın ayağına doktor gelmiş.
Komodin mi ne bu?
Bir iki kişiye gösterdim ama çok net bilgi alamadım. Ne olduğunu öğrendik ama yani.
Komodin mi?
Komedi değil abi. Ben de ilk alırken öyle zannettim ama çok ünik bir parça, çok değişik bir parça.
He.
Ne olduğunu öğrendik ama menşei nedir, tarihçesi nedir onu bilemedik. Senin de gelmen çok iyi oldu.
Neymiş peki?
Şöyle yapıyorsun abi. Açıyorsun bunu.
Aa, tuvalet.
Ama menşei nedir, tarih nedir? Onu hiç bilemiyorum abi. Onu artık senden öğreneceğiz inşallah.
Ya yani ben tabii öyle bir şey görmedim, ne yalan söyleyeyim ama hani biraz bilgimde şu var. Bu tarz tuvaletler Avrupa'da onların
Ha, kendi odalarında.
odalarında tuvalet var. Yani bizim gibi bizim köyümüzde bile evle tuvalet arasında ayrıdır.
Ayrı yerde. Evet.
Tuvalet bir kulübedir. Kar da olsa 10 adım 20 adım gidersin.
Aynen. Aynen.
O bir hijyendir. Fakat Avrupa'nın kültürü böyle. Mesela geçen şey okudum. Versailles Sarayı'nda 600 oda var ama tuvalet yok.
Tuvalet.
Tuvalet odası yok. Odalarına, yatak odalarına böyle süslü süslü bunların süslülerini yapıyorlar.
Evet, böyle bir şeyler koyuyor.
Bu o kadar eski olmayabilir ama ya oradan esinlenmiş bir hasta tuvaletidir bu. Hani kalkamayan ya da gerçekten o döneme ait.
Ama işçilik çok iyi abi. Derileri falan.
Müthiş ya, ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Emaye olmuşu.
Yani muhtemelen bir oda tuvaleti bir kere. Ama hasta için mi, çocuk için mi onu bilmiyorum. Çocuk için bu tuvalet biraz büyük gibi. Belki hasta için.
Ayaklarını koyma yeri bile yapmışlar.
Evet, her şey var.
Çok ilginç. Bir fiyat da şey yapamadım, koyamadım da yani.
Ya bunlar hep ucu açık ürünler bu.
Toplu malın içinde geldi bana.
Yani ben hani bir daha bundan denk gelir miyiz?
Mümkün değil.
Belki bir kere iki kere daha denk geliriz.
Yani.
Birincisi kimse bunu alıp Türkiye'ye getirmez. Burada piyasası yoktur diye. İkincisi de belki karşılığı da bulmaz ama ben söyleyeyim. Yani ben bunu senden alsam ben bunu sosyal medya mezatında çok rahat satarım bunu.
Evet, bir kavukluğumuz aynı zamanda bir aynamız var. Dilerseniz üzerine kandil gaz lambası da koyabilirsiniz. Ayna şeklinde. Açılış fiyatı çok eski bir dönem değil arkadaşlar. Biraz daha yakın bir dönem. Açılış fiyatı 100 lira, peyler 50 ve katları gider. Evet, 100 lira geldi, 100 liraya, 150 geldi, 150 liraya 200 lira var mı? 150 liraya satıyorum. 150 liraya 200 lira geldi, 200 liraya 250 geldi, 250 liraya 300 lira var mı? 250 liraya gider. 250 liraya satıyorum. 300 lira geldi, 300 liraya 350 var mı? 300 liraya gidiyor. 300 liraya satıyorum. Satıyorum. 350 geldi, 350 liraya 400 lira var mı? 350 liraya gidiyor. 350 liraya satıyorum. Satıyorum. Sat.
Tım gitti Ömer Kanbak 350 lira. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet Gökhan'cığım.
Ay, tekrar hoş geldiniz ya.
İyi gördük, sağ ol seni.
İyi çok şükür abi. Koşturuyoruz, ne yapalım?
Allah iyilik versin.
Devamlı bozuyoruz, diziyoruz. Hazırlık, hep hazırlık.
Kolay gelsin.
İş olsun,
İş
Amin
hazırlık olsun.
olsun.
amin. Siz iyisiniz.
İyi şükür.
Çok şükür.
İş güç.
Devam çok şükür.
İyi gördüm sizi de maşallah ya.
Merhabalar, ben Oruç Özgiray. Buraya evlenecek bir arkadaşımızın düğünü için bir hediye almaya geldik, seçmeye geldik. Bunu yaparken de eşimle ben yaşanmış bir eşyayı alaraktan geleceğe bunu bir hatıra olarak bıraksınlar istedik.
Kızımıza, damadımıza
Yani kızımıza bakacağız.
Kızımıza.
Ona uygun bir şey.
ne bakıyor? Yani evine mi olsun yoksa şahsi bir şey mi?
Yok, şahsi bir şey olsun, hatırası olsun, üzerinde taşısın.
Kullanılmışlığı olsun.
Çocuklarına nasip olursa ileride hediyesini bıraksın.
Ha, tamam. Tamam. Ya
Anısı olarak kalsın. Var mı öyle bir şeyler elinde?
Oruç abi, ben o zaman size birkaç parça bir şey göstereyim.
Tamam.
Siz aradan seçersiniz.
Tamam tamam çok güzel olur.
Tamam, güzel olur.
Emircan.
Biz zaten şüphe etmedik burada bulamayacağız diye. Daha evvelden de biz buranın müşterisi olduğum için sürekli gelir gider ve takip ederdik ürünleri. Oo Gökhan, bunlar çok güzel bir şeymiş ya.
Bunlar da çok güzel abi bak. Evet. Bir de jardinyer vardı. Onu da getiremeyeceğim sana zahmet.
Oo.
Tamamen el işi.
Bunlar, evet.
Abi.
Bunların dönemleri nedir Gökhan?
Bunlar da yine nasıl söyleyeyim? Yine 60 senelik, en az 60 senelik malzemeler. Komple el işi.
Vallahi bunlar hakikaten şimdi Arzu oturdukları zaman şeye baksana, Muharrem ayında aşure yediklerini düşünsene.
Şahane gerçekten işçiliği falan. Tabii tabii içi bir kaplamayla falan yine kullanılır vaziyete gelir.
Ne kadar zevkli, ne kadar keyifli olacak. Evet, evet.
Zaten siz de aldıklarınızı devamlı kullandığınızı biliyorum.
Bu da fena değilmiş ya, jardinyer.
Jardinyer de güzel.
O da güzel.
Yani çok güzel içine, evet ya vitrinleri
Klasik vitrin önü için.
Aynen.
şekerlik olarak kullanırlar okunu. Bunlar da güzel ama bence nişanda böyle bir jardinyer gibi bir şey istemede veya nişanda getirmişlerdir gümüş.
Tamam.
Ama bu şeyler hoşuma gitti ama bunların fiyatları nedir?
Bunlar çok güzel. Abi bunlar 9.000 lira çifti.
Çok güzel ürünler ama bunlar bizim bütçemizi aşar kardeşim. Bunlar evet.
Yani bunlar zaten size yapabileceğim fiyatlardı biliyorsunuz.
Evet.
Zaten zorlamam sizi.
Yok yani bütçemizi aşar bunlar bizim.
Yok.
Tamam, tamam.
Daha farklı bir ürünün varsa
Var var hazır. Emircan şunları alır mısın kardeşim?
evimizde eski mobilyalar var. Yaşanmış olan eskiler bizimle beraber yaşayacak ve ilerideki nesillere inşallah bunlar da aktarılırlar.
Ablacığım bak.
Oo evet ya.
Çok güzel bir gelin kemeri.
Hakikaten çok güzel.
Gökhan, eğer bunu anlaşırsak hakikaten çok güzel bir hatırası olur.
Çok güzel gerçekten. Yani savatlı böyle eski.
Yani nasip olur çocuklarına bile şeyde
Aynen.
Torunlarına bile bırakır.
bırakır, evet.
Şöyle söyleyeyim size. Yani altın kadar değerli neden? Eski bir hatırası var. İleride bu daha da kıymetli olacak. Çünkü üstünde çok güzel bir sanat var. Savatla yapılmış.
Hı hı.
Şimdi altın güzel ama gümüş Kemer ince bele.
İnanılmaz güzel bir kemer. Aynen öyle. Yani onun daha bir güzel şeyi var.
O yüzden bakayım ebatına bir bakayım ben onun. Bu ne kadar açılıyor?
Ebatı olur şöyle.
Evet.
Bak şimdi. Bunu zaten o zaman öyle güzel yapmışlar ki. Şurada ekstradan 3 tane daha.
Ha, bademler var. Evet, evet.
Tabii tabii tabii. İstediğin gibi bağlayabiliyorsun.
Madem tamam, güzel. Tamam. Zaten ayak.
Bu ne kadar eski bir ürün Gökhan?
Ya şöyle söyleyeyim abi. Minimum 50 senesi var bunun.
Evet.
Tabii tabii.
Gayet güzel.
Bakayım şimdi. Sanki ölçüleri kardeşimize yapılmış gibiydi. Beline uygun bir ölçüdeydi. İnşallah o da beğenir. Ki beğeneceğinden de eminiz.
Valla ben böyle ünik şeyleri biliyorsun abi. Hemen şey yapıyorum, kapıyorum.
Evet.
Millet yani dokunmak falan bile istemediler ama ben bunu güzel bir dezenfekte de ettim yani.
Herhalde canım, yani onlar hallolmuştur muhtemelen.
Ama dediğim gibi bir fiyatlandıramadım. O zaman senin orada deneriz abi bunu.
Ya şimdi buna fiyat konuşuyor olmamız var ya, o kadar tuhaf ki ikimiz de hiçbir şey bilmiyoruz.
Tuhaf değil mi? Bilmiyoruz.
Ben söyleyeyim ya, ben bu mala ben bile pay veririm. Yani hakikaten bir daha zor yani, kondisyonu falan da yüksek bence.
Tamam abi. Evet.
Çok ilginç bir parça.
Daha hiç oynamadım üstünde. Bir govonak falan hiçbir şey yapmadım ya.
O zaman çarşamba akşamı için gündüzden alırım bunu. Sen de buna bir fiyat belirle.
Tamamdır abi. Tamam abi, sorun değil, hallederiz aramızda.
Tamam mı? Değerlendiririz, satılırsa kaderimize.
Tamam, tamamdır abi. En azından insanlar da böyle bir şeyin Türkiye'de olduğunu görsün, geldiğini görsün.
Keyifli mal ya. Görülmüş olsun. Yani şu, şimdi herkes bize medeniyetten bahsediyor ya.
Bravo.
Ben de diyorum ki bizde böyle bir medeniyet yok. Bizim medeniyetimiz hep evimizden, en fakirimizde bile 10 metre ileridedir.
10 metre ilerideydi.
Biz odamıza tuvalet yapan bir medeniyete sahip değiliz diyorum. Hoşlarına gitmiyor olsun, ben seviyorum.
<laughs> Tamam abi benim.
İyi Selman, ben onu alıyorum, çarşamba günü yolluyorum. Sen de bir fiyat belirle.
Tamam tamam. Ben ambalajlarım arkadaşlara teslim ederim abi.
Tamam. Tamam kardeşim.
Çok teşekkür ediyorum ilgili alakalı abi.
Hadi hayırlı işler. Çok güzelmiş. Görüşürüz.
Çok mersi. Sağ ol abi.
Eyvallah. Sağ ol.
Görüşmek üzere.
Bize olacağı ne bunun Gökhan?
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Hem değeri açısından yani normalde 8-9 bin liralık bir malzeme. Fakat yalan yok, bu bize biraz uygun geldi.
Bu tamam gümüş de.
Hı hı.
Tabii tamamı gümüştür.
Kaç gram geliyor aşağı yukarı?
Vallahi eline taktı yani 150-200 gramı geçer bu.
Fazlası var.
Fazlası var tabii, fazlası var.
Fazlası var.
Tartmadık bunu da. Ya bunlar da zaten tartılacak şeyler değil aslında. Yanlış bir şey yani öyle.
Evet, evet, evet.
Hani eski manevi değeri olan şeyleri tartarak satmak bizim açımızdan kötü.
Yaşanmışlığa yaşanmışlık katmak için alıyoruz biz bunu.
Aynen.
Evet, evet.
Aynen.
Aynen yaşanmış olsun.
Ne olur bu size?
Bana sorarsan ben beğendim.
Ben de beğendim.
Güzel. Yalnız fiyat ne diyorsun sen?
4000 lira olur size. Yani hiç üzmem sizi.
Gökhan biraz daha bir şeyler yap. Biz yani
Bak inan neredeyse alışıma yaklaştım. Size yapmam, sen de biliyorsun Arzum abla biliyorsun.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum.
Ben seni bugüne kadar hiç üzmedim yani.
Bizi üzmez, üzmez.
Ama hadi 250 lira da almam. O da bizim hediye ikramımız olsun, hediyemiz olsun.
İkramımız da olsun.
3750 hayırlı olsun.
3,5'a bağlayalım bunu Gökhan.
Abi inan bak neredeyse gelişi.
3,5 yapalım Gökhan da en azından şunu da.
Ya ben biliyorsun sizin meşhur lafınızdır.
Para dosttan kazanılır.
Eyvallah.
Azıcık da biz kazanacağız.
Tamam.
Esnaf kazanacak ki piyasa dönsün.
Aynen öyle.
Tamam.
Fazla şey yapmayacağız.
Aynen öyle.
3750'ye anlaştık.
3750 anlaştık.
Tamam.
Vallahi hayırlı olsun. Gerçekten
Çok sağ ol.
Gökhan çok güzel.
güzel bir hediye aldınız.
Yalnız bunu bir kutu yaptırabilir miyiz?
Ben şimdi hallederim bugün içinde.
Hani böyle kadife bir kutu olsun.
Siz buralardasınız.
Kapaklı güzel bir
Buradayız,
Siz
kadife. Evet.
buradayız.
dolaşırken ben bunu hazırlarım.
Tamam.
Güzel bir paket, hediye paketi yaparız.
Benim çok hoşuma gitti. Senin çok yakışacak.
Benim de çok hoşuma gitti. Çok güzel.
Çok güzel.
Çok güzel bir anısı ve hatırası
Çok kibar, çok kibar bir.
Manevi değeri olacak bir hediye olacak.
Aynen.
Gökhan bize birkaç alternatiften sonra bu kemeri gösterdi ve hakikaten çok hoşumuza gitti.
Çok içimize sinerek aldık.
İçimize sinerek aldık. İnşallah gelin kızımız da çok beğenir.
Güle güle kullanır. Tamam.
Çok teşekkür ederiz.
Tamam abi.
Biz
Sağ olasın.
Görüşürüz.
müsaade alalım, görüşürüz.
Müsaade alalım.
Ben hazırlayayım bunları.
Görüşürüz yine. Peki.
Tamamdır.
Tamam.
Tamam ablacığım.
Gökhan'cığım çok teşekkür ederiz.
Abi görüşürüz, eyvallah.
Sağ olasın. Kolay gelsin.
Ayağına sağlık. Arzum
Sağ ol.
Hadi canım, dönüşte görüşürüz.
ablacığım görüşürüz. Eyvallah.
Hayırlı işler.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
İsmail Bey değil mi? Bugün özellikle sizinle tanışmaya geldim.
Evet, hoş geldiniz.
İsmim Ümit.
Tabii ki. Memnun oldum İsmail.
Balat'ta esnafım ben de.
Hoş geldiniz.
Ya dediler ki sobanın duayeni, sobanın uzmanı İsmail Bey. Git ona sor dediler.
Estağfurullah.
Birkaç danışacağım bir konu vardı.
Tabii ki buyurun.
Vaktiniz varsa paylaşmak isterim sizinle de.
Memnuniyetle. Buyurun. Ben İsmail Uçaroğlu, 1972 doğumluyum. Galata Kulesi'nin orada babacığımla beraber bu işe başladım. 40 senedir de Horhor Antikacılar Çarşısı'nda devam ediyorum.
Ya ben abi desem olur mu ya İsmail Bey?
Lütfen. İstediğin ol, rahat ol, geniş ol.
Vallahi ben böyle böyle daha çok seviyorum böyle abi kardeş.
Tabii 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 tabii. Tabii aynen.
Çünkü birbirimizden çok faydalanacağız bilgi konusunda alışveriş yapacağız. Belki bir ticaretimiz olacak ama burada en önemli konu sizden ricam bilgi.
Evet.
Ben bilgi almaya geldim.
İnşallah elimden geleni yapmaya çalışırım.
Kaç senedir bu iş?
Yaklaşık 40 senedir. 8 yaşında başladım.
Ne diyorsun İsmail abi sen?
Eyvallah. Ve baba mesleği çocukluğumda kule dibinde, Beyoğlu'nda, Galata'da dükkanımız vardı.
8 yaşında baba mesleği falan mı?
Çocukken orada aşırı neşir oluyordum. Daha sonra Horhor'a 1981'de geldikten sonra işimizi burada elhamdülillah devam ediyoruz.
Sadece satım, alım satım değil. Yani bunun tamiratı, tadilatı da var değil mi?
İlla aynen öyle.
Restorasyonu da var.
Tekti babacığım. Muharrem ustası vardı. Onun yanında birkaç cümle, şeyler öğrendi. Gide gele. Ondan sonra o mesleği devam ettirmek zorunda kaldı. Çünkü bir müşteriden bir iş aldı. O işi ustaya verdi. Yapmayınca babam kendisi ya Bismillah dedi, o işe girdi.
Merhabalar.
Merhaba, buyurun.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum. Sizi TRT2'de izledim eskici programınızı. Dedemden kalan bir yadigar var ama tam olarak içeriğini, değerini bilemiyorum.
Hı hı.
Sizin bilgilerinizi almaya geldim. Yardımcı olabilir misiniz?
Tamam, inşallah bilebildiğimiz bir şeydir.
Tamamdır. Merhabalar, ben Bahar. Bugün buraya dedemden kalan yadigar köstekli saatin değerini öğrenmek için geldim.
Kadranına bakılırsa Osmanlı, çünkü bunlar Osmanlı rakamlar.
Hı hı.
Dolayısıyla işte yurt dışında ki ürünlerde Osmanlı pazarlarına özel ürünler yapılırmış. İşte bunun içinde saatler var, cam var, porselen var, duvar saatleri var, bildiğim kadarıyla tesbihler var. Ama Osmanlı pazarı, dolayısıyla bu ürünlerin Osmanlı pazarında ki ilgisi işlenirmiş üstüne. İşte bu saat mesela işte mine işlemeli. Muhtemelen Türkiye'den bir manzara bu ama neresi olduğunu anlamadım. Şurada kırıntı elmaslar kullanılmış. Ha bak burada da yazı var. Zannediyorum kişinin adı var burada. Yapan kişi olabilir mi bilmiyorum. Ama güzel bir saat, kıymetli bir saat. Gümüş. Muhtemelen de şu sonradan eklenmiş. Yani bu saatin kösteği değil gibi duruyor. Ama olsun, yakışmış. Ne yapmayı düşünüyorsunuz bunu? Yani fiyat mı öğrenmek istiyorsunuz? Satmak mı istiyorsunuz?
Bu konu hakkında bilgi almak için gelmiştim. Amacım şu anlık satmak vesaire değil.
İsmail abi buradayken hani hazırda böyle tertemiz sobalar.
Evet.
Bunlardan birkaç tane ben şey sorabilir miyim sana, bir bilgi alsam?
Evet. Lütfen. Lütfen. Buyurun.
Mesela şuna bayıldım baştakine. Rengi çok güzel.
Eyvallah. Tamam. Evet.
Bunun rengi çok güzel abi.
Şimdi bu Ümit abi, bu bir Meissen'dır. Alman malı.
Abi bildiğimiz porselende kullandığımız Meissen'lar.
Çini.
Satıyoruz ya porselen Meissen.
Porseleni de satıyorsun ama doğru, dünyaca ünlü bir marka.
Vazosunu satıyoruz falan. O bildiğimiz marka Meissen.
Meissen Ofen Porselen. Almanya'da üretimi yapılmış. Osmanlı zamanında buraya saray, köşk, konakları bunları getirtiyor. Ve koskocaman saray bunlarla ısıtma araçları oluyor.
İsmail abi bunun damgası yok.
Evet. Evet.
Meissen.
Doğru.
Peki damgalısı var mı?
Var. Hemen yanı başımızda bu görmüş olduğumuz Art Nouveau Meissen Ofen Porzelen'dir. Üzerinde zaten motifleri zaten Art Nouveau olduğu için evet.
Arnavut dediğim bitki desenleri değil mi? Arnavut dönem.
Eyvallah, eyvallah. Çok hoş bir renktir. Hem de çok güzel bir modeli vardır. Mesela örnek veriyoruz, böyle kaldırdığımız zaman burada zaten kapağında iç kısmında Meissen Ofen Porselen diye yazar.
Kapağın iç kısmında.
Zaten bu bunun şeyidir, damgası.
Şu porselen vazolarda, biblolarda görüyoruz da sobada görmem iyi oldu.
Bir de illaki ama bir de bir bunu atlamayalım. Meissen'ın bir üst kademesi var. Saksonya derler. Çarpı işareti vardır.
Onda da var mı peki?
W vardır. Bunda yok.
Diğer sobalarda Saksonya yazar, Meissen yazmaz. Örnek.
Peki daha mı değerlidir?
Tabii ki illaki.
Bunları öğret bana abi.
İllaki öğretebilirim de yani bunun sırrı işte aç konuştukça çekiliyor.
<laughs> Tamam abi. Hayır abi sen sır vermiyorsun. Ben en azından ağzından kaçırdıklarını kurtarmaya çalışıyorum İsmail abi.
Evet. Evet. <laughs> Eyvallah kardeşim. Mesela böyle de geliyorsunuz. Mesela bunda da keyif aldığımız nokta şu. Açtığınız kapağını şurada odunlar çıtır çıtır yanıyor.
<laughs> Peki İsmail abi dönem olarak bunlar nasıl?
Evet. Dönemler 1800'lerin sonudur.
İşte sıralarsak
19. yüzyılların başlangıcı. Yani 130 senelik.
peki bunun tarihte öyle mi?
Tabii ki 130 senelik.
Ya 1900'ün başlarında kullanılmış bir soba.
Doğrudur. Aynen öyledir.
Ya şimdi biz bunları zaten söylüyoruz. Hani az çok hani şeyinden bakıyoruz abi.
Evet.
Bunun işte üzerindeki boyadan, çininin işte demirinden, işte kapağından, kapağı kaldırdığımız zaman içerisindeki deformadan mesela bunları biz tahmin edip diyoruz ki işte 1910, 1800'lerin sonu 1900'lerin başları diyebiliyoruz.
Hı hı, hı hı. Evet. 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 Eyvallah. Evet. Evet.
Ama bunlarda özellikle bir tarihte falan oluyor mu? Yani dikkat etmemiz gerektirdiği mesela Ümit arkasına bak veya kapağına bak.
Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Tarih oluyor mu bunlarda herhangi bir ibare?
Bunların tarihleri olmaz çünkü bunların nesilleri hep antikadır. Biz bunlara öyle bakmamız gerekiyor. Bunların çünkü yeni yok. Üretimi yok. Zaten olmadığı gibilerden tek tük yıldız porselen tek iki tane üç tane eksik olan parçaları tamamlıyor. Ama biz onu da yapmıyoruz.
Yıldız Porselen dediğim bizim Osmanlı döneminde.
Evet ama saraya ait.
Bizim kendi porselen firmamız.
Evet, bünyesi altında ama sarayın bünyesi altında çalışıyor Yıldız Saray.
Yani dolayısıyla saraya yapıyor.
Tabii. Saraya yapıyor. Mesela örnek veriyorum birkaç tane numune çıkartıyor ama sobanın tamamını genelinde yapamazsınız.
Anladım abi.
O da çok önemli nedir? Çünkü bu sır zamanında 150 sene önce yapıldığında taş ocaklarıyla yapılıyordu. Isınıp kendi kıvamında çıkıyordu çinisi. Ama şimdi öyle bir çini yapılıyor ki yapılıyor, kalıp çok büyük, soğuduğu zaman kalıp küçülüyor. O zaman senin soba yapma şansın olamaz. Çoğu müşterilerimiz soruyor, diyor ki neden yenileri yok? Çünkü yenilerinin üretimini yüzünü aslını da geçiyor Ümit abi.
Peki senin atölyede burası mı peki abi? Yani burada mı?
Atölyem hemen yanı başında, mağazamın yanı başında, hemen bu tarafta.
Aşağıda mı? Burada hani tamir tadilat. O çok güzel abi.
Eyvallah, eyvallah,
Çok güzel. Yine bize hep söylüyorum geliyor gidiyor diye ama böyle atık kırık olduğu zaman da senden destek alır mıyız?
eyvallah.
Hani yaptırır mıyız?
İlla ki memnuniyetle, çünkü biz geniş konsepte çalışıyoruz. Geniş müşterilerimize üst seviyede kargo insanlarla iş yapıyoruz. Yani eski müşterilerimize iş yapıyoruz. Memnuniyetle bir alo demeniz yeterli.
Seviniriz abi. Seviniriz İsmail abi.
İnşallah, İnşallah.
Vallahi seviniriz yani ya.
Çok iyi olur.
Seviniriz. Bu arada tablolarda zaten buraya renk katmış.
Eyvallah.
Sadece çini sobacı değilim. İşte tablolarım da var diyorsun abi.
<laughs> İlla ki.
<laughs> İsmail abi çok memnun oldum.
Evet. Ben de çok memnun oldum.
Vallahi çok sevindim seni tanıdığıma.
Sağ olasınız. Sağ olasınız.
Balat'a bir gün yolun düşerse ki düşsün.
İnşallah.
Bizim Horhor'a düşüyor.
Evet.
Senin de Balat'a düşsün abi.
İnşallah.
Gel hem benim dükkanda iki tane çini soba var. Onları göstereyim.
Tamam.
Hem de seni ağırlamış olalım.
Okey. Ve ne olur? O şimdi sobalarda tamire girmiş olur en azından.
Seve seve. Vallahi seviniriz.
<laughs> Tabii ki.
Seviniriz abi. Çok memnun oldum.
Tabii ki.
Çok memnun oldum İsmail abi.
Ben de memnun oldum.
Görüşmek üzere.
Rica ederim.
Çok sağ olasın.
Teşekkür ederim. Sen de sağ olun. Sağ olun. Sağ olasınız.
Kendine iyi bak abi.
Teşekkürler.
Tahmini 5-6 bin dolar civarında bir şey yapabilir.
Satıyorum dediğinizde o günkü piyasasına göre 1000 dolar üstüne 1000 dolar altına da verebilirsiniz. Ama size bir tavsiyem bunu iyi bir ustaya verin.
Hı hı.
Makinesi biraz tozlanmış, kirlenmiş. Bir temizletin. Yani bunları ne kadar temiz tutarsanız ömrü o kadar uzun olur. Mesela bir iki tane elmas düşmüş.
Evet.
Ona bir şey yaptırmayın. Onu alan koleksiyoner kendi ustasına istediği gibi onun tamiratını yaptırabilir. Çünkü sizin yapacağınız o koleksiyonere sırıttırabilir o saati. Dolayısıyla değer düşürür.
Vintage seviyorum ama hani tarihi olarak nasıl bir şeyi var, hikayesi var bilmiyorum doğrusu.
Muhtemelen de bu saat 1870-1890, yani ne yapar 130-140 senelik de bir geçmişi var.
Hı hı.
Onu da not olarak alırsanız sorduklarında bu bilgileri verebilirsiniz. Kabı da orijinal. Güzel, her şey çok güzel ama temizletin.
Tamamdır.
Tamam.
Hı hı. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. İlerleyen safhada satmak istediğim zaman bu bilgileri kullanacağım. Çok teşekkür ediyorum. Ben müsaadenizi isteyeyim.
Rica ederim. Müsaade sizin. Bekleriz yine. Yolunuz düşerse iyi günler diliyorum.
Hoşça kalın. İyi günler dilerim.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Görüşmek üzere.